Ne, bilmem ne diyen adamlar. Bunu vaat eden adamlar. Geldiğimizde kaldıracağız diyen adamlar. Sene 2019 Ekrem İmamoğlu seçilmiş. Yani sene 2024 falan değil. Tutuklamadan öncesi de değil.
Antrikot mu, musakka mı?
Hah, o dönem.
Heh.
O dönem. Antrikot mu musakka mı dediği dönemde izleyicilerimiz girsin Google'da İmamoğlu filoya şey yazsın, konvoy yazsın, çıkıyor. Ben de reklam arasında girdim baktım. Şimdi bakın şu videoya bakın. Ekrem İmamoğlu İstanbul'da bir restorana gidiyor. Bu şeyde, bu Polonezköy taraflarında orman içerisinde lüks bir restorana gidiyor. Bir görüntüyü izleyelim. Bakın. Araçlara bakın. İmamoğlu restoran sahibi Ekrem İmamoğlu'nu karşılıyor. Sağ taraftaydı. Az önce sol taraftaydı. Kırmızı şapkalı. İmamoğlu inecek şimdi. Şimdi bakın maske var. Maske dönemi. Maske dönemi. Onu da söyleyelim. Yeni değil. İmamoğlu indi. Gerideki konvoydaki araçları gördünüz mü? Restorana gidiyor. Restorana. Şey değil yani. Hani başka bir şey değil. Yemek yemeye gidiyor bu adam. Yemek yemeye giderken ben orada 3 tane Mercedes saydım. Arkada da bir sürü araç girdiler. Murat Ongun da orada. Cenevre'de yemek yemek ucuz diyordu. Bakın konvoya bakın, konvoya. Araçlara. Şimdi Sözcü bugün bize diyor ki Alman Başbakanı çantasını taşıdı. Şu ekrandaki görüntüye bakın. Alman Başbakanı çantasını kendisi getirdi dediği yerde arkasında oldukları İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı konvoylarla lokantaya gidiyor yemek yemeye.
Ben şahsen